Tam kayıtta mı şu an?
Evet.
Bakıyorum.
Yiyelim yemeğimizi.
Tamam açıyorum. Pınar. Şey mi bu?
Bebeğimiz olacak.
Canfeza. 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 Bir tanem. Canfeza.
Ben bakmasaydım sana ve sen öyle gülmeseydin bana. Kim bilir ne kadar uzak, bakmadan gidiyordum arkama. Ama aşk seni yazıyormuş, bilmeden kaderime kazıyormuş, hepsini çiziyormuş sayfalarca. Sen gelmeden sevmeden aşk beni yakıyormuş. Ah eller nasıl üzüyormuş, kalbimi kırıyormuş
Bir bebeğimiz olsun.
Ne?
Çocuk yapalım, bebeğimiz olsun.
defalarca. Ben görmeden sevmeden
İstiyorsun yani.
Evet.
gel.
Senden ve benden dünyada bir şey olsun istiyorum. Biz öldükten sonra neslimiz sürsün istiyorum.
Ne kadar güzel bir nesil olur o Canfeza. Biz şimdi anne baba olmaya mı karar verdik yani?
Evet öyle.
Ama.
Peki adını ne koyacağız?
Mehmet. Kız olursa da Meryem.
Annemin adını mı koyacağız kızımıza?
Ha yani. Niye istemez misin?
Çok isterim.
No.
Hayır ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs>
Aşk seni yazıyormuş, bilmeden kaderime kazıyormuş, hep seni çiziyormuş sayfalarca. Sen gelmeden, sevmeden aşk beni yakıyormuş. Ah eller nasıl üzüyormuş, kalbimi kırıyormuş defalarca.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.